Arkadaşlar merhaba. Bugün Mercedes E-Coupe'yi test edeceğiz. Araç 2011 model, 2200 cc, dizel 4 çeker. Değişik bir araç, hoş bir araç. Biraz tabii öncesinde tarihçesinden bilgi verelim. Şimdi bu araç 1993 yılında Mercedes-Benz'in Daimler fabrikasında ilk olarak projelendirilmiş ve üretime başlanmış. W124 kasasıyla üretime çıkmış bu araç. Ve bu araç üretime çıktığında orta lüks segment olarak düşünülmüş bu arabanın planı. Fakat sonrasında tabii bu kupesi o zaman 4 kapı olarak düşünülmüş. Ondan sonrasında günümüze kadar 5. jenerasyon olarak geliyor. 5. jenerasyon şu an W213 ile adlandırdığımız 2016 sonrasında çıkan kasa. Bu kasa C207 olarak geçiyor. Veya W207 de diyebilirsiniz. Bu araba 4. jenerasyona giriyor. Onun dışında bu arabadan başka bahsetmek gerekirse bu araba 204 beygir gücünde. Kendi torku çok yüksek. 500 Nm torka sahip. Dizel olmasına rağmen bir büyük turbosu, bir küçük turbosu var aracın. 2200 cc'de bir büyük turbo, bir küçük turbo çok başarılı olmuş. Ondan sonra bu araçta başka farklı özellik olarak AMG paket. Bu araba Türkiye'ye 4 farklı pakette geliyor. AMG, Avantgarde, Blue Efficiency Avantgarde ve Blue Efficiency Elegance diye geliyor. Bu araç AMG paket. Başka bu arabanın 0-100'ü 7.2 saniye. Onun dışında yakıt tüketimi gayet güzel. Fabrikanın verdiği verilere göre 5,4 fakat gerçek değerleri benim kullandığım kadarıyla biraz dolaştım arabayla yaklaşık 7-8 arasında. Gelin içine bakalım.
Aracın içi gördüğünüz gibi şu andaki yeni direksiyona göre çok daha eski duruyor. Fakat o zamanın gayet başarılı direksiyonlarından. Araçta buradan kontrol var. Buradan radyoyu, herhangi şeyi kontrol edebiliyoruz. Hatta bakalım anahtarla direkt. Aracın buradan seyir, audio, telefon, yardım, servis, ayarlar, bu şekilde seçeneklerini buradan seçebiliyoruz. Bunların içinde de bu şekilde yukarı çıkarak gezebiliyoruz. Ondan sonra burada radyoyu açıp kapatmaya yarayan açıp kapatma, telefon, Bluetooth özelliği var. Orta konsola gelirsek radyo, CD alanı var. CD alanı dışında burada AUX tercihi olabiliyor. AUX'un dışında telefon özelliği var. Radyoyu buradan tuşlayarak açabiliyorsunuz veya telefonla aramayı buradan yapabiliyorsunuz. Araçta koltuk ısıtma özellikleri mevcut. Dediğim gibi araç AMG fakat bir tek elektrikli koltuk özelliği yarı elektrikli. Tam elektrikli değil. Normalde kapı kolunun şurasında olur. Onun dışında güzel bir tasarıma sahip araç. Benim gözlemlediğim kadarıyla güzel bir iç trime sahip. Buradan gördüğümüz kadarıyla içi siyah deri. Bu üst kısımlar tabi yılına göre biraz daha orta yumuşaklıkta bir tabakaya sahip. Buralar sert plastik. Buralar biraz daha yumuşak plastik. Şöyle bir sigara alanı var. Herhalde bu Türkiye'ye özgü olsa gerek. Şöyle bir orta bardak koymalık ve başka bir ufak tefek şeyleri koymalık yer var. Burada bir orta konsol var. Biraz genişliği iyi bence. Şurada bu kabriyolarında buraya aracı açıp kapatmaya yönelik bir parça koyuyorlar. Bu çıkabiliyor. Bu bozuk para kutusu olarak kullanılabilir herhalde. Böyle bir torpidosu var. Ufak cepleri var köşelerde. Şöyle koltukları çok da ferah değil. Bence kupe, gerçi kupe segmentinde daha çok da bir genişlik beklemiyor insan. Onun dışında cam tavana sahip. Buradan cam tavanı kontrol edebiliyoruz. Arka ışığı açmak için. Burada bütün ışıkların kapı açıldığında açılıp kapanması. Onun dışında işte normal ışık kontrolü. Burada sunroof'u açıp kapatmaya yönelik bir işte buradan seçiyoruz. Sunroof açılıyor, kapanıyor. Ona göre bir tercih. Çekici için. Böyle bir araç.
Onun dışında araç kendi sınıfında gayet başarılı. El freni bu şekilde oluyor. Burada otomatik gündüz farları, diğer farlar. Burada ayarlaması böyle yapılabiliyor. Burada limitörü var. Burada bunda biliyorsunuz Mercedes'te sağda sinyal yok. Sinyal kolu yok veya herhangi bir çalışma aparatı yok konuyla ilgili. Bu şekilde bir araç. Burada pedal shift var. Buradan vites kontrolü yapılabiliyor. Önde park sensörü var. Arkada park sensörü var. Araç böyle bir araç.